Bir cezaevinde biz kalırken bu on sekiz yirmi yıldır yatan sol davadan biri bizim bir e, abiye sesleniyor. Siz ilk defa mı girdiniz? Evet. Bak diyor, biz tecrübeli insanlarız. Savunmada size yardımcı olabiliriz. Yani siz bana eğer neyle yargılandığınızı söylüyorsanız ben bugünkü bugüne kadar gördüğüm bütün olaylardan bir dilekçe hazırlarım size. Atarım, avukatınıza da gösterirsiniz. Şimdi bak, bu insani bir şey. Bu kişi de, bu da bir İslami davadan yatıyor. Buna bir davet mektubu yazmış. Şimdi adam da buna dönmüş hemen demiş ki bak, ben sana önce sordum, yardım etmemi ister misin? Tamam dedin. Ben de sana şey gönderdim. Sen bana sormadan niye bana kendi fikrini anlat? Ben mecbur muyum senin şeyini dinlemeye? Bak insani ilişki nasıl şeye dönüştü yani bir ve orada bir bayağı bir gerginlik de olmuştu. İşte biz davettir bu, biz davetimizi yaparız. Oysa öyle değil. Ya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Sözün bitti mi? Bitti. E, İzin verirsen benim söyleyeceklerim var diyor. Sonra anlatıyor. Çünkü sonuçta bu dinlemeye bağlı bir şeydir. Adam dinlemek isterse dinler, dinlemek istemezse dinlemez.